Günaydın. Yumurtalarımız dün akşam birçoğu çatladı. Birazdan çıkmaya başlayacaklar muhtemelen. Hatta şu an civciv seslerini ben duyuyorum. Umarım siz de duyuyorsunuzdur. Dinleyin. Arkadaşlar çıkıyor. Arkadaşlar çıkıyor. Gerçekten çok heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bakın arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz mavi yumurta. Muhtemelen evet onun sesiydi. Gerçekten çok inanılmaz heyecanlı. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Eğer kanalıma şu anda yeni geldiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Beğen butonuna bastığınızda diğer arkadaşlara da bildirim gidiyor. Günün çok erken saatlerindeyiz. Şu anda kaç kişi izliyor bilmiyorum ama gerçekten inanılmaz heyecanlıyım ve duyguluyum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunun sesi ya, inanılmaz bir şey. Gerçekten çok heyecanlıyım. Şöyle, muhtemelen bu arkadaşlar mavi yumurta. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ay çok heyecanlı. Görüyor musunuz? Gagasını görüyorum ben. Ya sen nasıl bir şeysin? Mucize ya. İnanamıyorum ya. Gerçekten bir mucize. Dayanamadı. Ay yardım edeyim mi? Ay çok ne yapacağım bilmiyorum. Umarım eşim izliyordur. Ona haber vermeliyim. Gerçekten çok heyecanlıyım. Arkadaşlar eğer kaçıranlar olursa bu videoyu kanalımda normal olarak da paylaşacağım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şu en sağdaki görüyor musunuz? Şu en sağdaki mavi yumurta da geldi. Orada nefes alıyor. Ya sen ne tatlısın ya. Çok da küçük. Çok da küçük. Sesini gerçekten tam bu kadar kırmadan önce de sesini duymuştum ve çok heyecanlanmıştım. Bu arada arada da nemi kontrol ediyorum. Şu anda %71 arkadaşlar. Ya çok tatlı ya. Çok da tatlı gözüküyor. Şu anda canım ya. Sen ne tatlısın. Arkadaşlar, yeni gelen arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğendiğinizde diğer arkadaşlara da bildirim gidiyor.
Ben şu an gerçekten çok heyecanlı. Eşime haber vermeliyim. Nasıl vereceğim bilmiyorum. Umarım izliyordur. Şu anda bilgisayardan haber vereceğim. Şuradan. Ya ben civciv sesleniyordu. Ben öylesine bakmaya geldim. Çünkü biz akşamdan beri çok umutluyuz. Bayağı bir hani kırmıştı, çıkmadı falan. Biraz böyle küsmüştük. Ama şu an gerçekten çok şaşırdım. İyi ki bakmışım ya. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Duyuyor musunuz ve görüyor musunuz bunu? Ya açacak birazdan. Ay kırmaya çalışıyor. Daha da kırıyor arkadaşlar. Ya yerim. Ya yerim. Şimdi bu yumurtayı kıracak ve kendisi çıkacak. Ay canım benim. Ben var ya, ben yardım etmeden sen çıkacaksın biliyorum. Sana güveniyorum. Sana güveniyorum. <laughs> Ay çok heyecanlı. Arkadaşlar şu an normal bir videoda çekebilirdim ama şu an canlı çekmek istedim. Çok merak edenler vardı. Bu anı birlikte yaşamak istedim. Kimler burada arkadaşlar? Ben şimdi kapatayım. Yeni yok, kapatmama gerek yok. Devam edebilirim. Şu an görüntü nasıl gözüküyor arkadaşlar? Yazabilir misiniz?
Arkadaşlar görüntü nasıl gözüküyor? Şu an ben kapatıp tekrar açıyorum arkadaşlar. Tamam. Takipte kalın. Canlı yayına tekrar gireceğim. Takipte kalın.